Allah'ın rahmeti, mağfireti ve saadeti sizlerin üzerine olsun. Muhterem Müslümanlar, bu video bilgilendirme videosudur. WhatsApp nasıl bizim bilgilerimize ulaştı diye, nasıl ki sildik, hatta ülkede gündem oldu. Facebook yıllardır bunu yapıyor. Şu anda telefonunuzla girmiş olduğunuz bütün uygulamalarda kullanmış olduğunuz bütün şifreleri Facebook kaydediyor. Peki Facebook'un bu bilgilerinizi kontrol almasını nasıl engelleyebilirsiniz? Onları şimdi size teker teker göstereceğim. Ve siz de telefonunuzla aynı şekilde girdiğinizde Facebook'un sizlerin hangi uygulamalarının şifrelerini, bilgilerini kaydettiğini göreceksiniz. Şimdi cami cemaatimizden Selim abinin telefonunu elime aldım. Şimdi göstereceğim sizlere. Bu görüyor musunuz şu anda? Net görünüyor mu? Görünüyor mu şu anda? Nasıl? Tamam. Şu anda buradan buraya tıklıyorsunuz. Buradan ayarlar. Ayarlara tıkladıktan sonra burada bir daha ayarlar. Buradan aşağı geliyorsunuz. Burada Facebook'un dışındaki hareketler yazıyor. Görüyorsunuz. Buraya tıklıyorsunuz. Buraya tıkladıktan sonra gördüğünüz gibi Facebook'un Selim abinin girmiş olduğu bütün uygulamaları gösteriyor. Altına aldığı, kontrol altına aldığı bütün uygulamaları gösteriyor. Peki bunu nasıl kontrol altına alacaksınız? Şöyle. Buradan Facebook'un dışındaki hareketleri yönete tıklıyorsunuz. Daha sonra buradan gördüğünüz gibi senin hareketlerini paylaşan 111 uygulama ve internet sitesinin özetini burada görebilirsin. 111 tane kullanmış olduğu uygulama ve sitenin şifrelerini, her şeyini kayıt altına almış. Buna nasıl müdahale edecek? Şuradan. Öncelikle şuradan tıklayacaksınız. Gelecekteki hareketleri yönete tıklayacaksınız. Alttan gelecekteki hareketleri yönete tekrar tıklıyorsunuz. Ve şurada görmüş olduğunuz mavi tiki kapatıyorsunuz. Bak, Facebook size burada kapatmamanız için bir şeyler uyduracak. Siz ona kulak asmayın. Buradan kapat tuşuna tıklayın. Ve bunu kapattıktan sonra geri geliyorsunuz. En başa geri geliyorsunuz.
Ve görüyorsunuz. Hiçbir şey yok. Ama siz yine de burada geçmişi temizleye tıklayın. Geçmişi temizleyin ve gördüğünüz gibi şu anda geçmiş hareketleri temizlendi ve şu anda hiçbir uygulamaya, şifrenize ulaşamayacak. Bu arada bunu buradan yaptıktan sonra şöyle yapın. Buradan arama tuşuna girin. Evet, şuradan Emrah Elhüseyni yazın. Buradan sayfamı da takip etmeyi unutmayın. Allah sizlerden razı olsun. Bu bilgiyi herkesle paylaşmayı da unutmayınız.